Merhaba, ben Emre Erdem. Bugün sizlerle beraber hedef kitle türleri nelerdir, nasıl oluşturulur ve nasıl kullanılır bunları konuşacağım. Buyurun başlayalım.
Öncelikle hedef kitle sayfamıza gelmemiz gerekiyor. Peki hedef kitle sayfamıza nasıl geliriz? Bunun için Business Manager'a girdikten sonra şurada yer alan tüm araçlar kısmından aşağı doğru gelip hedef kitleler kısmına tıklıyoruz ve sayfamız açılıyor. Sayfamızda şöyle özellikler var. Sağ tarafta üst köşede yer alan reklam hesabı butonuyla başka reklam hesaplarımızdaki hedef kitleleri değiştirebiliyoruz. Ek olarak sağda yer alan sütunlar kısmıyla oluşturduğumuz hedef kitlede hangi bilgilerin görünmesini istediğimizi seçebiliyoruz. Örneğin türü, tahmin edilen hedef kitle büyüklüğü, oluşturma tarihi, hedef kitle kodu ve paylaşım gibi bilgilerin görünmesini isteyebiliyoruz. Ee, ek olarak sol tarafta yer alan filtreleme kısmıyla bizim reklamlarımız burada çoğalınca, ki çoğalacak, Ee, burada hangi reklamı arıyorsak bununla alakalı bir filtreleme yapabiliriz. Örneğin e, şu anki durumuna göre bir e, arama yapabiliriz, filtreleme yapabiliriz ya da türüne göre ya da şu anki durumuna göre ya da kaynağına göre bir filtreleme yapabiliriz. Bu işe yarıyor. Bunlara ek olaraktan eğer ki bizim oluşturduğumuz hedef kitleyi iki yıl boyunca herhangi bir reklamda kullanmadıysak bu hedef kitle silinmeye alınıyor. Bu hangi hedef kitlelerin silineceğini de süresi yakında dolacak hedef kitleler kısmından bakabiliriz. Eğer ki silinmesini istemiyorsak bunu aktif bir reklamda kullanmamız gerekiyor. Ee, şimdi asıl yere gelelim. Hedef kitle oluşturma kısmına. Burada iki tane ana başlığımız var diyebilirim. Birincisi özel hedef kitle, ikincisi de benzer hedef kitle. Özel hedef kitle daha çok bizim sıcak reklamlarda kullandığımız kitle. Yani bizim e, ürünümüzle direkt etkileşime girmiş, eylemi gerçekleştirmiş, reklamla etkileşime girmiş kişileri direkt hedef kitle haline getirdiğimiz kısım. Bunu daha çok sıcak reklamlarda, sıcak satışlarda, e, geri hedeflemelerde kullanıyoruz. Benzer hedef kitle ise bu özel hedef kitleden oluşturduğumuz hedef kitlenin benzerini oluşturmamızı sağlıyor. Ya da değere dayalı kaynaklardan benzer hedef kitle oluşturmamızı sağlıyor. Bu da şu işe yarıyor. O faaliyeti gerçekleştiren kişiler bizim markamızla, bizim hizmetimizle ilgilenen kişiler. Ve bunlara benzer bir hedef kitle oluşturmak yeni soğuk reklamlarda bizim verimimizi arttırmaya yardımcı oluyor. Bu yüzden de benzer hedef kitleyi daha çok soğuk reklamlarda kullanıyoruz diyebiliriz. Şimdi özel hedef kitleye bakalım. Aşağı tarafta kaydedilen hedef kitle kısmı var. Bu da şu, bizim eğer ki demografik anlamda konumdur, yaştır, cinsiyettir, e, belli bir standartları varsa ya da bu özel hedef kitleyle beraber, benzer hedef kitleyle beraber dahil olsun hariç olsun şeklinde bir hedef kitle girdiğimizde bu hedef kitleleri kaydedebiliyoruz. Bunlar da kaydedilen hedef kitleler kısmında görünüyor. O şekilde diyebilirim. Özel hedef kitleler ise şu şekilde iki farklı kaynaktan on dört farklı şekilde hedef kitle oluşturabiliyoruz. Örneğin burada internet sitesi, bizim internet sitemize gelmiş kişilerin e, pikselle yakalayıp bunlara yönelik bir e, hedefleme yapabiliyoruz. Örneğin Burada pikselimizi seçiyoruz, yani kaynak kısmından. Bu pikselin aktif olduğuna ve doğru kurulduğuna emin olun. Daha sonra buradan hangi olayı seçeceğimize bakıyoruz. Şimdi burada benim sayfam e-ticaret olmadığı için sepete ekleme ya da alışveriş gibi olaylar görünmüyor. Fakat onlar size gözükecektir e-ticaret olursanız. Burada sepete ekleme, içerik görüntüleme, alışveriş gibi butonlara yönlendirebiliyoruz. Bunun yanına e, internet sitesi ziyaretçileri değil, belirli bir internet siteyi ziyaret eden kişileri de hedefleme yapabiliyoruz. Örneğin burada bizim sayfamızda herhangi bir ürünü ya da kataloğu içeren, yani içinde bulunan herhangi bir sayfaya girdiği anda bunlar için ayrı bir hedef kitle oluşturabiliyoruz. Burada içinde yapacağımız gibi içermez ya da şunlara eşittir, yani direkt o sayfaya gelmiş kişileri gibi hedefleme de yapabiliyoruz. Ek olarak geçirdikleri süreye göre ziyaretçileri de hedefleyebiliyoruz. Örneğin burada belirli bir internet sayfasını seçip ya da sayfaları içinde bulundurduğu kısmı seçip e, bu sayfadaki geçirdiği süreye göre yüzdelik dilimlere ayırabiliyoruz. Aşağı tarafta yer alan tutma süresiyle de e, son kaç gündür o, bu eylemi gerçekleştirmiş kişileri e, hedef kitlenin içine sokacağımızı seçebiliyoruz. Burada e, internet sitesi olaylarına maksimum yüz seksen gün girebiliriz. E, zaten yüz seksen bir yazınca burada uyarıyı verecek. Yani maksimum altı ay geriye dönecek şekilde bir hedefleme yapabiliyoruz. E, buna ek olaraktan burada bir tane kaynak belirttikten sonra, bir tane olay seçtikten sonra bunlara ekleme yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, burada şöyle zaman geçirenler deyip aşağı taraftan e, sayfa görüntüleyenleri son otuz günde de seçebiliyoruz. Burada şöyle bir şey var. Örneğin bu işlemi yapmış ya da bu işlemi yapmış ya da ikisini de yapabilir şeklinde bir hedefleme yaptık biz şu an. Veya shift seçerekten burayı. Burada herhangi biri değil de tümünü seçersek ikisini yapan, ikisini de yapan kişileri hedeflemiş oluruz. Ee, eğer ki bizim e, bunu yapan fakat onu yapmayan şeklinde hariç tutmak istiyorsak da şurada hariç tut deyip buradan da örnek veriyorum, ne diyelim, arama kısmında son otuz günde herhangi bir arama yapmış kişileri de hariç tutabiliyoruz. Ee, bu şekilde internet sitemize gelmiş kişileri özel hedef kitle haline getirebiliyoruz. Ee, biz bunu daha çok nerede kullanıyor olacağız? Örneğin sepete eklemiş kişileri özel hedef kitle haline getirip sepette ürününüz kaldı veya şöyle bir alışveriş yaparsanız yüzde on, yüzde yirmi indirim şeklinde kampanyaları kullanmak için kullanıyor olacağız. Tabii çok daha farklı kurgular için de kullanılabilir. Aşağı tarafta hedef kitle adı ve açıklama kısmı var. Burada hedef kitle adını girmek zorunlu. Örneğin biz burada sepete ekleme ile alakalı bir şey girmiş olalım ve e, Add to cart e, son yüz seksen gibi bir isimlendirme yapabiliriz. Hedef kitlemizi oluşturduktan sonra bize benzer hedef kitle oluşturmayı, direkt reklam açmayı ya da başka bir özel hedef kitle oluşturmayı ister misiniz diye soruyor. Buradan diğer özel hedef kitleleri inceleyelim. Örneğin müşteri listesi oluşturma kısmı var. Ee, Bu kısımda da elimizde daha önceden bizim müşterilerle alakalı bir dosyamız varsa, örnek veriyorum onların e-postasıdır, telefon numarasıdır, Facebook sayfası kullanıcı kimliğidir. Bu şekilde elimizde bir dosya varsa bunları Business Manager'a yükleyip bunlarla alakalı bir hedef kitle oluşturabiliyoruz. Burada MailChimp'ten direkt oluşturabiliriz. Dosya şablonunu indirip bunun üzerinden düzenleme yapabiliriz. Ya da biçimlendirme kurallarını gör deyip buradaki sayfadan biçimlendirmenin nasıl yapıldığını inceleyebiliriz. Burada e, Hani mutlaka şunlardan birini içeriyor olması gerekiyor. E-posta, telefon numarası, mobil reklam kimliği ya da soyadı gibi, adı gibi mutlaka böyle bir şeyin içermesi gerekiyor. Ek olarak da şehir, eyalet, ülke, posta kodu, yaşı gibi şeyler de içerebilir. Bunları uygun hale getirdikten sonra, listeledikten sonra devam ediyoruz ve burada bizim müşterilerimiz herhangi bir değer içeriyor mu? Yani ne satın aldıkları ürünlerin değeri ya da ne kadarlık bir sepet ortalamasıyla satın aldıklarını içeriyor mu, içermiyor mu? Bunu seçiyoruz. Örneğin burada hayır dedik ve kabul edip devam ediyoruz. Daha sonra burada bize dosyayı yüklememizi istiyor. Buradan da dosyayı yükleyip şuradaki diğer adımları takip ediyoruz aslında. Bu şekilde diyebilirim. Diğer özel hedef kitlemize bakalım. Ee, uygulama hareketleri var. Burada eğer ki biz uygulama reklamı çıkıyorsak, uygulamayla alakalı hedeflemeler yapacaksak buradan onunla alakalı özel hedef kitleler oluşturabiliyoruz. Tabii bizim şu an herhangi bir uygulamamız olmadığı için buradan e, bir hedef kitle oluşturamıyoruz şu anlık. Ama uygulamanız varsa buradaki adımları takip ederekten hedef kitle oluşturabilirsiniz. Diğer bir özel hedef kitlemiz ise çevrim dışı hareketler kitlesi. Burada ise bizim işletmemizde herhangi bir e, etkileşimde bulunan telefon aramasıdır ya da ödeme bilgisi bırakmadır. Bu şekilde çevrim dışı bir şekilde bu işlemi yapmış kişileri hedef kitle haline getirmemize yarıyor. Burada pikselimizi kurduktan sonra çevrim dışı olay setinde aktif hale getirmemiz gerekiyor. Daha sonra buraya gelip olaylar kısmından hangi olay doğrultusunda ekleyeceğimizi seçebiliyoruz. Örnek veriyorum bizimle ödeme bilgisi ekleme, sepete ekleme ya da ne bileyim iletişime geçme gibi seçenekleri seçip son kaç günde olduğunu da buradan belirterekten yeni bir hedef kitle oluşturabiliyoruz. Aşağı tarafta yer alan daraltma kriteri kısmından da hedef kitlemizi değere veya özel veriler kısmından ya da toplu değer kısmından daraltabiliyoruz. Burada değer veya özel veriler kısmından bizimle yapmış olduğu eyleme göre değer kısmından, yani yaptığı alışverişin değerine göre bir sınıflandırmaya, daraltmaya gidebiliyoruz. Bunlar da bu işe yarıyor. Aynı şekilde burada daha fazla kişi dahil et deyip farklı şekildeki olayları da ekleyebiliriz veya o olaylar içinden başka olayları da hariç tutabiliriz. Ve aşağı tarafta yer alan hedef kitle adını gir kısmıyla da hedef kitlemizi oluşturuyoruz diyebilirim. Diğer hedef kitlemize bakalım. Özel hedef kitlemize. Katalog kısmı var. Kataloğumuzu kurduktan sonra buradaki katalog kaynağımızı seçiyoruz ve aşağı tarafta hangi ürün setiyle alakalı bir hedef kitle oluşturmak istediğimizi seçiyoruz. Daha sonra aşağı kısma gelip hangi olay doğrultusunda hedef kitle oluşturmak istediğimizi seçiyoruz. Örnek veriyorum burada ürün setinizdeki ürünleri görüntüleyen, sepete ekleyen ya da satın alanlar gibi o ürün setindeki hangi eylem üzerinden hedef kitle oluşturacağımızı seçiyoruz ve bu tutma kısmında da son kaç gündür bu eylemi gerçekleştiren kişileri hedef kitlemize dahil edeceğimizi giriyoruz. Aynı şekilde internet sitesi olaylarındaki gibi maksimum yüz seksen güne kadar burada bir tutma yapabiliyoruz. yüz seksen bir gün yaparsak zaten hata verecek. Maksimum yüz seksen güne kadar tutuyoruz. Daha fazla kişi dahil edin butonuyla beraber de örneğin bizim buradaki sitemizde hem ürünü görüntüleyenleri hem sepete ekleyenleri hem de alışverişe ekleyenleri tek bir hedef kitle haline getirebiliyoruz. Daha sonra buradan ismini girip kaydet diyoruz.
Daha sonra diğer özel hedef kitlelere bakalım. Bunlar bizim kaynaklarımızı, bir de Meta'nın kaynakları var. Burada ise e, reklama çıktığımız videolardan, Instagram hesabından, müşteri e, formundan, e, Facebook etkinliklerinden, hızlı deneyimlerden, Facebook sayfasından, A R deneyimlerinden, alışverişlerden ve Facebook'taki ilanlardan özel hedef kitleler oluşturabiliyoruz. Örneğin burada video kısmına bakacak olalım. E, devam ediyoruz. Örneğin burada video özel hedef kitlesini inceleyecek olalım. İleri diyoruz. Ve burada bizim etkileşim türünü seçmemizi istiyor. En az üç saniye, en az on saniyelik, on beş saniyelik ThruPlay, yüzde yirmi beşine kadar, yüzde ellisine kadar, yüzde doksan beşine kadar yedi farklı hedef kitle var burada. yedi farklı tür var aslında. Bunlardan herhangi birini seçip kurgumuza göre doğrultusunda seçmek gerekiyor tabii ki. Örneğin biz burada en az on saniyelik video görüntülemesi isteyelim. Seçtikten sonra burada hangi videoları seçeceğimiz, yani hangi videoları en az on saniye görüntüleyen kişileri hedef kitle yapacağımızı seçiyoruz. Ve son kaç gündür bu videoyu görüntüleyenleri hedef kitle haline getireceğimizi buradan giriyoruz. Burada maksimum üç yüz altmış beş e, güne kadar tutabiliyoruz. Yani bir yıla kadar tutabiliyoruz. Ve son tutmayı da girdikten sonra hedef kitlenin adını girerekten oluştur diyoruz. Diğer hedef kitlemiz Instagram hesabı. Bu da bizim çok kullandığımız kısım. Bu kısımda da bizim Instagram hesabımıza etkileşime girenleri ya da bizim Instagram hesabımızı takip edenleri, profili ziyaret edenleri, gönderiyi kaydedenleri veya mesaj atanları gibi hedef kitleler oluşturabiliyoruz. Aynı şekilde burada da maksimum üç yüz altmış beş güne kadar tutabiliyoruz. Ee, sadece birini tutmak zorunda değiliz. Örneğin biz burada herkes seçtikten sonra ek olaraktan belki mesaj gönderenleri de hedef kitlemize dahil edebiliyoruz. Aynı şekilde burada dahil ettiğimiz gibi hariç de tutabiliriz ya da herhangi birinin değil tümünü seçip hepsini şart kılabiliriz. Bu şekilde de hedefleme yapabiliyoruz. Daha sonra aşağıya da hedef kitlenin adını girip hedef kitlemizi oluşturuyoruz. Diğer özel hedef kitlemiz ise potansiyel müşteri formu dolduranlar. Burada bizim daha önce formu doldurmuş kişileri özel hedef kitle haline getirebiliyoruz. Etkinlikler kısmında Facebook'taki etkinliklerle alakalı etkileşimde bulunanları hedef kitle haline getirebiliyoruz. Ya da hızlı deneyimleri kullanmış kişileri hedef kitle haline getirebiliyoruz. Bundan detaylarına şu bilgi kutucuğundan bakabilirsiniz ya da tıkladıktan sonra içeriden detaylarını inceleyebilirsiniz. Facebook sayfası kısmı var. Burada bizim Facebook sayfamızda aynı Instagram hesabındaki gibi düşünebilirsiniz. Etkileşim kuran, beğenen, ziyaret eden, e, eyleme basan gibi hedef kitleler yapabiliyoruz. Buna dahil edebiliyoruz, hariç tutabiliyoruz ve son üç yüz altmış beş güne kadar bu hedef kitlemizi e, oluşturabiliyoruz. Daha sonra buradan hedef kitlenin adını girip hedef kitle oluştur diyoruz. Diğer bir şey A R deneyimi. Burada herhangi bir reklamımıza A R deneyimi yaptıysak ve bunu etkileşime giren kişileri hedef kitle haline getirmek istiyorsak buradan getirebiliyoruz. Aynı şekilde burada alışveriş kısmı var. Alışveriş kısmında da Facebook sayfası ya da Instagram hesabındaki şeylerden bizim ürünlerimizi görüntüleyenleri, internet sitesine gidenleri ya da ne bileyim burada alışverişi başlatanları gibi hedef kitleler oluşturabiliyoruz. Burada da aynı şekilde maksimum son üç yüz altmış beş güne kadar tutabiliyoruz ve daha fazla kişi dahil edip ya da hariç tutup burada hedef kitlemizi şekillendirebiliyoruz. Aşağıda yer alan hedef kitle isminden de hedef kitlemizin adını girip aktif hale getirebiliyoruz.
Diğer bir şey ise Facebook'taki ilanlar kısmı. Burada Facebook'taki verdiğimiz ilanlar doğrultusunda özel hedef kitleler oluşturabiliyoruz. Genel olaraktan özel hedef kitle kısmımız bu şekildeydi. Özel hedef kitlelerimizi oluşturduktan sonra burada zaten sıralanıyor olacak. Özel hedef kitlemizi seçip buradan düzenle butonu ile özel hedef kitlemizi düzenleyebiliyoruz ya da silebiliyoruz. Ya da buradan benzerini oluşturabiliyoruz. Benzer hedef kitleleri inceleyelim burada da. Aynı şekilde hedef kitle oluştur diyoruz ve burada benzer hedef kitle oluştur kısmına tıklıyoruz. Burada şimdi bizim benzer hedef kitle oluşturmak istediğimiz için hangi kitlenin benzerini oluşturacağımızı seçmemiz gerekiyor. Burada da iki farklı şekilde yapabiliyoruz. Değere dayalı kaynaklardan ya da diğer kaynaklar kısmından özel hedef kitleler seçebiliyoruz. Örneğin biz burada başta diğer kaynaklar kısmından seçecek olalım. Örneğin biz burada e, Add to Cart son yüz seksen gün özel hedef kitlemizle alakalı bir benzer hedef kitle oluşturmak isteyelim. E, burada özel hedef kitlemizi seçtikten sonra aşağıda bölge veya ülkeyi giriyoruz. Örneğin burada da e, Türkiye'yi girelim. Türkiye'yi yazdıktan sonra Türkiye'yi seçiyoruz. Türkiye'yi yazdıktan sonra kısmını sileriz. Veya şöyle devam edelim. Türkiye'yi seçiyoruz ve burada devam ediyoruz. Şimdi Türkiye'de altmış iki milyon iki yüz elli bin kullanıcı olduğu için bunun yüzde birlik bir kısmını oluşturduğumuzda altı yüz yirmi beş bin kişilik bir hedef kitle oluşturmuş oluyoruz. Bu yüzde birlik ne oluyor? Bu hedef kitlemizde, yani aslında yüzde birlik derken şöyle düşünebilirsiniz. yüzde doksan dokuzu uyan bir kitle, yani benzerliği en yüksek derecede olan bir kitleyi oluşturmuş oluyoruz. Burada benzerliği biraz daha büyütebiliriz. Örneğin bizde yüzde doksan dokuz benzeyen değil de yüzde doksan sekiz benzeyen gibi düşünüp hani daha az benzesin ama hedef kitlenin genişliği daha fazla olsun diyerek tutup bu şekilde de yüzde birden yüzde ona kadar arttırabiliyoruz. Burada tek seferde bir hedef kitle oluşturabileceğimiz gibi aynı anda altı tane hedef kitle oluşturup burada hedef kitlelerin aralarını da seçebiliyoruz. Aşağı tarafta da gösteriliyor. Şimdi buradaki yüzde birlik hedef kitle bizim ürünümüzle alakalı en alakalı kitle olmuş olacak ve en değerli kitle olmuş olacak. Fakat bu kitlenin küçük olması bizim C P M ücretlerinin yüksek olmasına neden olabilir. O yüzden burada benim tavsiyem minimum yüzde üç tutmanız. Hatta yüzde dört, yüzde beşlere de çıkabilirsiniz. E, minimum yüzde üç tutarak da hedef kitleler oluşturmanız olur. Tabii e, farklı farklı hedef kitleler oluşturup denemeniz en sağlıklı olan olacaktır. Burada yukarıda e, biz diğer kaynaklar kısmından bir hedef kitle oluşturduk. Aynı şekilde değere dayalı da <clears throat> değere dayalı kaynaklar kısmından da hedef kitleler oluşturabiliriz. Örneğin burada bizim pikselimizle, çevrim dışı olay setiyle ya da kataloglarla bir e, hedef kitle oluşturabiliyoruz. Burada pikselimizi seçiyor olalım. Burada bizim sayfamız şu an tabii bir e-ticaret sayfası olmadığı için hepsi sıfır görünüyor. Sayfamızdaki gerçekleştirilen en küçük değer ve en yüksek e, değeri burada bize gösteriyor. Son altmış günde gerçekleşen olaylardan. Ve biz burada ülkeyi de seçtikten sonra bu değere dayalı olaylardan hedefleme yapabiliyoruz. Şöyle bir kafa karışıklığı olabiliyor. Örneğin biz E, zaten internet sitesi olayları kısmından Meta pikselimizi seçerekten hedef kitleler oluşturabiliyorduk. Aynı şekilde buradan tekrar niye pikselimizi seçip hedef kitleler oluşturuyoruz diye bir kafa karışıklığı olabilir. Onu da şu şekilde açıklayalım. Şimdi biz eğer ki e, internet sitesi olaylarını seçip oradan bir hedef kitle oluşturursak sadece orada alışveriş yapanları bir hedef kitle haline getirmiş oluruz. Fakat biz burada değere dayalı kaynaklardan bir e, piksel olayı seçip bunun üzerinden bir hedef kitle oluşturursak değere dayalı bir şekilde oluşturmuş oluruz. Yani şu şekilde biz örnek veriyorum elli liralık ürünlerde satalım, beş yüz liralık ürünlerde satalım. Biz bunu internet sitesinden bir hedef kitle haline getirirsek bu eylemi gerçekleşmiş, yani satın alma olayını gerçekleştirmiş herkese her hedef kitle haline getiriyoruz. Fakat burada biz belli bir e, sınır tutup örneğin e, yüz lira üstü ya da yüz liranın altı ya da elli lira bandı gibi bir e, değeri seçip bu değer doğrultusunda hedef kitle oluşturabiliyoruz. Burada ne işimize yarıyor? Örneğin biz pahalı ürünler satan bir yer olalım ve hedef kitlemizi de bizden pahalı ürünler alan kişilere yönelik oluşturmak istiyor olalım. O zaman bu hedef kitleyi buradan oluşturmamız gerekecek. Metapixel'i seçtiğimiz gibi çevrim dışı olay setleri ya da ürün kataloğunu seçip aynı şekilde buradan da bir sınıflandırma oluşturarak hedef kitleler oluşturabiliriz. Ee, ve genel olaraktan hedef kitlelerimiz bu şekildeydi. Yani özel hedef kitle, benzer hedef kitle, değere dayalı benzer hedef kitle bu şekildeydi. Ee, peki biz bu hedef kitleleri buradan oluşturduk fakat reklamlarımızda nasıl kullanacağız? Onu da şu şekilde yapıyoruz. Hemen buradan reklam yöneticisine geliyoruz ve buradan bir reklam oluştur diyoruz. Örneğin burada etkileşim reklamını seçelim ve devam et diyelim. Reklam setine geldikten sonra aşağı doğru geliyoruz ve burada hedef kitle oluşturma kısmımız var. Yeni bir hedef kitle oluşturabileceğimiz gibi daha önceden oluşturduğumuz ve kaydettiğimiz bir hedef kitleyi kullanabiliriz. Eğer onu kullanmak istiyorsak buraya geldikten sonra hedef kitlemizin adını burada aratıp onun üstüne tıklayaraktan hedef kitlemizi seçebiliyoruz. Biz yeni bir hedef kitle oluşturacak olalım. Bunun için de yeni hedef kitle oluştur kısmına geldikten sonra bu kısımda daha önceki oluşturduğumuz özel hedef kitleleri seçebiliyoruz. Tümü ya da direkt benzer hedef kitleleri ya da özel hedef kitleleri buradan filtreleyip seçebiliyoruz. Örneğin biz burada web sayfamıza son otuz günde gelenleri, Instagram sayfamıza yüz seksen günde etkileşime girenleri ve Instagram'ımıza son yüz seksen günde etkileşime girenleri yüzde ikilik benzer hedef kitlesini oluşturduk. Ve örneğin biz burada bunu seçtik. Bunu seçtikten sonra biz direkt bunun üzerinden devam edebileceğimiz gibi örneğin benzer hedef kitlenin son yüz seksen günde gelenlerinden biz direkt şunları hariç tut deyip aşağıda yer alan son yüz seksen günde gelmişleri hariç tutabiliyoruz. Bu da ne işimize yarıyor? Direkt soğuk kitleyi hedeflemiş oluyoruz. Yani bunu hedef kitlenin içinde bizim Instagram'ımıza son yüz seksen günde gelen kişiler de olabilir. Fakat biz bunları hariç tut dersek son son yüz seksen günde gelenleri son yüz seksen günde gelenleri direkt Bu benzer hedef kitlenin içinden ayrıştırmış oluyoruz ve bu da daha soğuk kitleye ulaşmamızı sağlıyor. Yani yeni kişilere erişmemizi sağlıyor. Bu şekilde bir avantaj sağlayabilir. Daha sonra buradan özel hedef kitlelerimizi ya da benzer hedef kitlelerimizi seçtikten sonra aşağıya geliyoruz. Buradan hangi konumlarda reklam çıkacağımızı seçiyoruz. Türkiye ya da farklı bir ülke ya da il olarak da seçebiliriz. Burada ülke, il gibi seçebildiğimiz gibi iğne ekleme butonuyla herhangi bir konuma iğne ekleyip bu iğne e, alanı içindekilere de hedef kitle seçebiliyoruz. Bu iğnenin alanı da bir kilometreden yüz seksen, e, bir kilometreden dedik seksen kilometreye kadar büyütebiliyoruz. Bu iğneyi dahil ettiğimiz gibi iğne içindeki herhangi bir kısmı da hariç tutabiliyoruz. Örneğin bu iğnenin alanında mavi alan dahilken kırmızı alanı hariç tutabiliyoruz. Daha sonra aşağı kısma geliyoruz. Bu konumu da e, hallettikten sonra ve yaş kısmı var. Burada hedef kitlemizin artık ürünümüze ve hizmetimize göre yaş aralığını girebiliriz. on sekiz günden altmış beş fazlasına kadar bir hedefleme seçebiliyoruz. Aşağı kısımda cinsiyet kısmı var. Buradan da kadın, erkek ya da tümü kısmıyla bizim hedef kitlemize hangisi uygunsa bunları seçebiliyoruz. E, aşağı tarafta yer alan demografik bilgi, ilgi alanları ve davranışlar kısmından da bizim e, örneğin burada e, belki özel hedef kitle ya da benzer hedef kitle girmek istemeyebiliriz. Ya da bunları girdikten sonra aşağı kısımda e, bunlara ek olaraktan şöyle ilgi alanı olan kişileri ya da şöyle davranışları olan kişileri de buna dahil edelim gibi bir hedefleme yapabiliyoruz. Hedef kitlemizi bu şekilde buradan düzenliyoruz aslında. Ek olaraktan hedef kitlemizi daha deminki hedef kitle oluşturma sayfasından oluşturabileceğimiz gibi burada reklam oluştururken de yeni hedef kitle oluştur kısmından özel hedef kitle ya da benzer hedef kitle oluşturabiliriz. Aynı şekilde burada özel hedef kitle oluştur dedikten sonra burada bizden kaynak soruyor. Benzer hedef kitle oluştur dedikten sonra da bize hangi e, hedef kitleden benzer hedef kitleyi oluşturacağımızı soruyor. Buradan da aynı e, adımları takip edip hedef kitlelerimizi oluşturabiliyoruz. Daha sonra burada oluşturduğumuz hedef kitleyi biz eğer sık sık kullanacaksak ya da diğer reklamlarımızda da kullanacaksak aşağı tarafta yer alan bu hedef kitleyi kaydet kısmıyla hedef kitlemizi kaydedebiliyoruz. Burada da hedef kitlemizin adını girip kaydet butonuna tıklayarak hedef kitlemizi kaydetmiş oluyoruz.
Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Merak ettiklerinizi yorumlarda sormayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.